Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar, bugün sizlere kümesimizdeki son durumu göstermek istiyorum. Mart ayında civciv olarak aldığımız tavuklarımız artık tamamen olgunlaştı ve yumurtlama durumu düzene bindi. Olgunlaşan tavuk sayımız 21 arkadaşlar. Ve bu 21 tavuktan günlük ortalama 15 ila 17 arasında yumurta alıyoruz. 3 gün boyunca yumurtaları toplamadım. Şimdi folluklara gidelim ve 3 gün boyunca folluklarda ne kadar yumurta birikmiş onları toplayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kümesimizin haftalık temizliğini yaptık. Tavuklarımız ve horozlarımız tertemiz bir ortama kavuştu. Sabah yemlemesini ve sabah sulamasını yaptık. Şimdi 3 gün boyunca biriktirdiğimiz yumurtaları toplayacağız. Horoz sayısını azalttım. Bu alanda 8 tane horoz vardı. Karşı alanda 4 tane yetişkin horozum var. Buradaki horoz sayısı 3'e indi. İnşallah uygun zamanda bunlar da elenecek. Ve sadece geriye 3 ya da 4 tane yetişkin horoz bırakmayı düşünüyorum. Şimdi tavukların olduğu alana geçiyoruz. Gördüğünüz gibi sabah yemlemesi, sabah sulaması yapıldı. Haftalık temizlik yapıldı. Tertemiz bir ortamda güzelce besleniyorlar. Şimdi folluklara geçiyoruz. Folluklarımız burada arkadaşlar. Sabahın ilk saatler olmasına rağmen tavuğumuzun bir tanesi yumurtlamaya başlamış. Folluklar ağzına kadar dolu diyebilirim. Ben yumurtalara zarar gelmesin diye kuru otlardan zemin hazırladım. Ama illaki bu otları bir kenara doğru itip arkadaki boşluğa yumurtlamaya çalışıyorlar. Tavuğumuz tekrar geldi. Benden çekilmemi istiyor. Çekil ki rahat rahat yumurtlayayım diyor. Şimdi folluklardan yumurtalar toplayacağız ve tavuğumuzu rahat bırakacağız. Evet arkadaşlar, ısrarla tekrar geldi. Yumurta toplama kabımız burada. Ortalama 15 desek 45'in üzerinde yumurta bekliyorum arkadaşlar. Şimdi toplayacağız.
Evet arkadaşlar, tam 52 tane yumurta topladım. 3 günlük hasılat 17 olsa 51 olur. Demek ki günün birinde 18 yumurtlanmış. 18 sayısıyla rekor sayıya ulaşmış olduk. En çok topladığım gün 17 toplamıştım. Son 3 günün hasılatı 52 olduğuna göre ortalamamız 17'yi de aştı diyebilirim. Evet arkadaşlar, yumurtalarımızı topladık. Yumurtalarımız burada. Az önce de söylediğim gibi 3 günlük sayı 52 tane. Mart ayında yumurtacı bir ırk olan Ataks tavuklardan almıştım. Ancak sadece 6 tanesi Ataks çıktı. Ben o gün 7 tane de Türken civcivler almıştım arkadaşlar. Şimdi yaşadığım tecrübeye dayanarak sizlere eğer bu işe başlamak isterseniz Türken civcivler üzerinden yola çıkmanızı tavsiye edebilirim. Çünkü Türken civcivler aynı süre içerisinde hemen hemen aynı yumurtlama potansiyeline sahip. Hem de Atakslara oranla çok daha et tutumu var. Yani kümes hayvanı yetiştirmeyi düşünürseniz bunların ırkının Türken olmasına dikkat ederseniz daha başarılı sonuç elde edersiniz diye düşünüyorum. Çünkü Ataks tavukları oranla Türken tavukları daha iri. Yine Ataks horozlarına oranla da Türken horozları gerçekten daha iri. Yani aynı sürede daha fazla bir et verimi elde edebiliyorsunuz. Yumurtlama oranına gelirsek hemen hemen fark yok diyebilirim. Bu sebeple alırken Türken civcivler kendini belli eder. Boyunlarındaki tüylerin olmayışı o civcivlerin Türken olduğunun garantisidir. Bana siyah civcivlerden verildi 30 tane. Bunların hepsi Ataks dendi. Ama sadece 6 tanesi Ataks çıktı. Diğer 24 tanesi karışık çıktı. Türken civcivleri alırken karıştırma ihtimali de yok arkadaşlar. Aldığınız civciv kesinlikle Türken'dir. Çünkü boyunlarında tüy yoktur. Karışma ihtimali de yoktur. Gördüğünüz gibi 3 günlük ortalama 52 tane. Ve müstakil evimizin bahçesinde, kümesimizde 3 aileye yetecek şekilde yumurta üretimi yapabiliyoruz arkadaşlar. Müteahhitler bizim arsamızın da peşine düştü ama biz arsamızı vermedik. Kendi babadan kalma arsamızın üzerine 3 tane evimizi kendimiz yaptık ve müstakil hayatın keyfini çıkarmaya devam ediyoruz. Umarım böyle bir hayali olanlara Allah umduklarından daha fazlasını nasip eder diyorum. Böylece bir paylaşımın daha sonuna geldik. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.